Kime oy verecek?
Yani Kılıçdaroğlu'na vereceğim tabii ki ama ben gençliğe özellikle bir şey söylemek istiyorum. Hani Z kuşağı size güveniyoruz, şimdi siz değiştireceksiniz, oy potansiyeliniz yüksek falan diyoruz ya. Nedense bu aralar Sayın Muharrem Bey'e işte dansından dolayı oy veriyorum kafasına girdiler. Ben şunu hatırlatmak istiyorum. Seçim sisteminin çok fazla değiştiğini göz önünde bulundurmaları lazım. İlk turda Muharrem Bey, ikinci turda Kılıçdaroğlu'na veririm diyorlar ama ilk turda verdikleri oyla meclis çoğunluğunu AK Parti'ye kaptıracaklarını, anayasayı değiştirmek için 360 salt çoğunluk gerektiğini, en azından meclis çoğunluğunun 301 olduğunu unutmamaları lazım. Ve meclisin çoğunluğunu AK Parti'ye bıraktıkları zaman ilk turda Muharrem Bey'e oy vererek daha sonra parlamenter sisteme geçmek için anayasa değişikliği için çoğunluk gerektiğinde Kılıçdaroğlu hiçbir şey yapamayacak.
Aslında İstanbul ve Ankara'daki topal ördek yaratılmış olacak.
Aynen. Aynen, topal ördek ve ne olacak bundan sonra? Bakın Kılıçdaroğlu o kadar söz verdi de hiçbirini yapamadı. Yani bu saatten sonra bakın Kılıçdaroğlu'nu onaylamıyor olabilirsiniz. İşte benim de onaylamadığım noktaları var. En karşı koyduğum nokta da yaşı. Yani şu yaşlı siyasetçi olayından kurtulmak isterdim ama şu anda bir sistem değişikliğini eğer istiyorsak ve onaylıyorsak ve karşımızdaki en güçlü aday da Sayın Kılıçdaroğlu'ysa oyumuzu ona göre kullanmamız gerekiyor ki tek adam sisteminden kurtulabilmemiz için.
Bir tartışma var. İlk turda Muharrem İnce'ye veren AK Partililer ikinci turda Kılıçdaroğlu'na vermez. Bu yüzden tek ilk seçimde bu işi bitirmek lazım deniyor.
Evet. Bitirmek lazım. O yüzden hani Z kuşağı lütfen kakara kikiriyi bırakıp biraz mantıklı düşünüp sadece dansı için vermek şeklindeki kararlarını gözden geçirmelerini istiyorum ben. Bir